Hepinizin çok iyi olduğunu umuyorum. Ben doçent doktor Cenk Kılıç. Size kısaca Kyäni Sunrise'dan bahsedeceğim. Kyäni Sunrise takviye edici bir gıda. Vücuttan toksinlerin atılmasını sağlıyor. Kyäni Sunrise kutusu her biri otuz mililitrelik otuz adet küçük adet paket içeriyor. Vitaminler yaşam için gerekli çok küçük miktarlarıyla hücre metabolizmasında önemli tepkimeleri uyaran organik bileşiklerdir. Vitaminlerin çoğu vücut tarafından yapılamadığı için besinlerimizle alınması gerekmektedir. Kyäni Sunrise bu vitaminlerin birçoğunu barındırmaktadır. Birçok faydası olduğu bilinen yaban mersininin yanı sıra riboflavin, tiamin, nar, yaban mersini, üzüm, bektaşi üzümü, ginseng ve daha birçok besini içeren Sunrise dengeli beslenmenize yardımcı olmaktadır. Günde bir flakon yani günde otuz mililitre sabahları almanız tavsiye edilir.